Son sorumuz da 1050 konutlarla alakalı olacak. Biliyorsunuz orada da bir dönüşüm ihtiyacı var. Vatandaşların da beklentileri var. Bu bölgeyle ilgili yorumunuz nedir? Özellikle geçtiğimiz günlerde bir haber de yapılmıştı bu alanla alakalı. Bir yabancı, farklı bir şehirden firmanın bir dernekle anlaştığı söylendi. Sizin bu konudaki yorumunuz nedir? Oradaki vatandaşlara ne söylemek istersiniz?
Şimdi kentsel dönüşüm için 1050 konutlar tam biçilmiş kaftan.
Kaptan.
Bize dediler ki niçin buradan giriyorsunuz? Burada rant var. Tabi rant var. <laughs> Rant olmasa kurtarmaz ki.
Kesinlikle.
Şimdi cadde üzeri olmasa bu planlar kurtarmaz ki. Hangi müteahhite siz vatandaşa 2000 daire yapıyorsanız 2000 dairede müteahhite vermeniz lazım değil mi?
Tabii.
Olmadı 1500 daire vermeniz lazım. Bu vatandaş bunu elde edemezse o kadar da veremeyeceğinize göre demek ki yerin değeri fazla olması lazım. Çok daha değerli olması lazım ki kurtarsın. Onun için ana cadde üzerlerinden kurtarabilir. Bunlar yapılabilir dedik. Onun için girdik. Bazıları yanlış anlaşıldı. Dedik ki bizim herhangi bir gizli kapaklı işimiz yok. Getirin bulduğunuz müteahhiti. Kim iyi veriyorsa ona verin. Siz vereceksiniz yeri, ben vermeyeceğim. Arsa sizin, daire sizin. Bu binalar deprem gördü. Bizler burada Mudanya yolunda gelip giderken o binaların ne hale geldiğini gördük.
Gördüm.
Nasıl çatladı, patladı. Onlar hangi kılığa girdiler. Onların mutlaka yenilenmesi gerektiği belli. Büyük oranda. O bölgenin çok büyük oranda çok kötü durumda.
Kesinlikle. 2350 konut var yani.
Mutlaka yenilenmesi lazım. Niye deprem bekleyelim? Ana cadde üzerinde güzel de iyi de teklifler varsa değerlendirilir. En iyi teklif burada oylanır ve verilir, yapılır. Biz de kurtuluruz. Güzel, temiz binalar, pırıl pırıl konutlar ve kaliteli binalarla birlikte bölgenin de kalitesi artar.
Kesinlikle.
Kaliteli konutlar olur. Güzel şöyle marka, güzel prestijli yapılar olur. Bursa'nın da değeri artar.
O zaman Bursa,
Yani yıkılmak üzere olan, ta 80'li yıllarda yapılmış, bugünkü kriterlere uymayan binalar bir an önce yıkılsın, bir an önce yapılsın. En iyi şartları kim veriyorsa ona versinler, anlaşılsın. Zaten bunun öncülüğünü biz yapmıştık. Onun için o bölgeye girdik. Mutlaka geç kalmış bir dönüşüm o bölge.
siz destek oluyorsunuz zaten.
Örnek olsun, bunlar örnek olsun ki daha sonra diğer bölümlere geçelim. Bitişik nizamda ne yapacağız? Diğer iş yerlerine ne yapacağız? Ya bu dönüşümü hızlandırmamız gerekiyor. İnşallah dua edelim ki bu ara deprem olmasın.
İnşallah umuyoruz.
İnşallah ağız tadıyla bu dönüşümleri yapalım.
Teşekkür ederiz.